Herkese merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. İşveren Markası Plus Podcast serisine hoş geldiniz. Branding Türkiye'nin ana destekleriyle hazırlanan bu seride bana eşlik eden akademisyen arkadaşım Berna Kutsal Özer. Onunla birlikte bu sefer işveren markasının niye önemli olduğunu konuşacağız. Daha önce biliyorsunuz diğer bölümlerimizde hem sizlere bir merhaba demiştik. Sonrasında da işveren markasının nedirini konuşmuştuk. Biraz kavramsal bilgi aktarmıştık. Tanımları ve niye kavramsallaştığını konuşmuştuk. Bugün de niyeleri konuşacağız. Berna Hocam bir merhaba desin, sonrasında da hızlıca konuya girelim.
Herkese tekrar merhaba.
Evet hocam, hızlıca aslında direkt kitabın ortasından konuşarak başlayalım. İşveren markası niye önemli diye soralım. Hem siz yanıtlayın hem de ben birkaç şey söyleyeyim bununla ilgili.
Tamam. Bildiğimiz gibi artık günümüz şartları çok ağırlaştı ve bu iş gücü piyasasına da yansıyor. Rekabet son derece kızışmış ve de şartları ağırlaşmış durumda. Dolayısıyla şirketlerin hayatta kalması ve karlılıklarını muhafaza edebilmeleri için yeni yeni formüller bulması gerekiyor. İşte tam da bu noktada ne yapıyoruz? İşveren markası ortaya çıkıyor. Şirketlerin hedeflerine ulaşması için ve rekabet avantajını sağlaması için kendi kültürlerine, şirket kültürlerine uyumlu işveren marka stratejileri yaratmaları gerekli. Neden gerekli olması konusunu da gelecek olursak, İşveren markası bir firma demek, prestij demek. İşveren markası bir firma demek, karlılık demek. İşveren markası bir firma demek, piyasadaki yetenekli gençleri, nitelikli elemanları çekmek demek. İşveren markası demek, marka elçisi olarak kendi memnun çalışanlarını vasıtasıyla reklamını güzellikle yapabilmek demek. Artı çalışan devir hızının da düşmesi demek.
Evet, şu an aslında en çok ajansların problem yaşadığı bu çalışan, işte turnover dediğimiz çalışanların çok hızlı bir şekilde şirketten vazgeçmesi ya da markadan vazgeçmesi konusu. Bununla ilgili mentörlük alıyorlar, danışmanlık alıyorlar, bu riskleri yönetmeye çalışıyorlar. Çünkü bir çalışanın şirkete adaptasyonu zaten bir süreç gerektiriyor. O süreci atlattıktan sonra, başarıyla atlattıktan sonra şirkette bir bağlılık sağlıyor çalışan ama ne yazık ki o bağlılığı çok uzun süreli olmuyor. Özellikle ajanslar bu noktada gerçekten bir krizin içerisindeler. Bitmeyen bir kriz var. Özellikle Türkiye'de, ben globalde de birçok ajansla çalıştım, biliyorum ama Türkiye'deki kadar turnover'ın yüksek olduğunu hiç görmedim de duymadım da. Bu da belki işveren markasıyla ilgili olabilir diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Çok bağlantısı var gerçekten. En son yapılan bir araştırmaya göre çalışan devir hızının %50'lere ulaştığı söyleniyor.
Maalesef özellikle Türkiye'de çok küçük çapta düşünüyor işverenler. İşte biri gelir, biri gider. Hani ne olur ki alırız giderler. Yani o kadar aslında olaya ilkel bir şekilde bakıyorlar ki aslında bu yaklaşım onlara çok fazla para kaybettiriyor. Çünkü bir personelin, bir çalışanın işe alım süreci çok ciddi maliyet yüklüyor şirketlere. Bu çalışan devir hızının sirkülasyonu, yani işçilerin girip çıkması, işte çalışanların girip çıkması, sirkülasyonun yüksek olması şirketin genel anlamda karlılığından direkt kaybı demek oluyor. Fakat bir işveren markası olan firmanın çalışan devir hızlarının çok ciddi anlamda düştüğünü ortaya koyuyor yapılan bütün çalışmalar.
Aslında şöyle düşünebiliriz. Şimdi tabii ki firmalar için müşteri ne kadar değerliyse çalışan da aynı değere artık sahip. Yani müşteri evet bir dönüşüm sağlıyor şirkete. Bu nakdi düzeyde olmayabilir, bazen manevi düzeyde olabilir. İşte o şirketin takipçisi olabilir, marka elçisi olabilir, müşteriler ya da tüketiciler ya da kullanıcılar fark etmiyor. Ama şimdi tabii ki firmalar şunun farkında belki de olmuyorlar. Nasıl ki müşteriler markanın bir kullanıcısı ise aslında çalışanlar da markanın bir tüketicisi. Yani bu açıdan bakıldığında belki işveren markasının önemi başka bir boyutta değerlendirilebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten işveren markasında bizim müşterimiz çalışanlarımız ya da potansiyel çalışanlarımız. Bu açıdan bakıldığında çalışanlarımıza ve potansiyel çalışanlara yapılacak olan yatırım, nitelikli çalışanları çekmek için yaptığımız her türlü stratejik adım kesinlikle şirketin karlılığını etkileyecektir.
Bir de şöyle bir şey var. Ben büyük ölçekli firmalarla da çok çalışıyorum. Özellikle global bağlantıları olan Türk firmalarıyla çok çalışıyoruz ya da çalıştığımız dönemler oldu. Mesela bir kriz döneminde bir firmayı hatırlıyorum. Binlerce çalışanı olan bir firmadan bahsediyorum. Bu firma kriz sürecinde iç paydaşlarını hiç değerlendirmiyordu. Bu beni çok şaşırtmıştı.
Hı hı.
Yani o iç paydaşlar aslında firmayı savunabilecek veya firmayla ilgili bütün realist yaklaşımları sergileyebilecek olan kitle aslında, topluluk. Yani bu kitlenin mevcut krizi hiç görmemesi, o krize artı veya eksi yönde hiçbir katkıda bulunmaması beni çok şaşırtmıştı. Ve orada bir kez daha şunu dedim. Ya işveren markası gerçekten önemli bir konu. Binlerce çalışanınız var. Siz kriz içerisindesiniz. Çalışanlarınız bu krizden habersiz ve sizi savunamıyor bile ya da sizinle ilgili bir gerçekliği anlatamıyor bile. Çünkü konudan çok bağımsızlar. Sabah geliyorlar, mesai bittiğinde çıkıyorlar. İş yerinde çayını kahvesini içiyor, çalışmasını yapıyor. Mesai bittiğinde de kendi sosyal hayatına dönüyor. Tabii ki bu normal olan elbette bu. Ancak hani bir firmayla olan bağlılık, yarın öbür gün firmaları biz hayatımızın, sosyal yaşamımızın bir parçası olarak görüyoruz çalıştığımız kurumları. Belki ailemiz gibi görüyoruz. Çünkü belki ailemizden daha fazla çalıştığımız ofisteki arkadaşlarımızı görüyoruz.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla bu kurumda yaşanan bir problem, bir kriz uzun vadede tabii ki çalışanları etkiliyor.
Ancak ilk anda çalışan bunu görmeyebiliyor. Çünkü işveren markası stratejisi olmadığı için o temas noktalarıyla işverenler ne yazık ki gerekli bağlantıları sağlayamıyorlar. Yani aslında işveren kurum çalışanları birer marka elçisi olarak konumlasa iç paydaşta belki krizler de çok daha hızlı çözülecek.
Kesinlikle.
Doğru değil mi?
İşveren markasının bu konuda da çok ciddi aslında yaptırımları var. Bu krizlerin bu kadar çalışanlardan uzak bir şekilde bir haber olunması da aslında temas noktasındaki iç iletişim, kurum içi iletişimin, işveren markası iletişimin içerideki zayıflığını gösteriyor. Biz kurumsal iletişimin ve kültürün zayıf olduğu şirketlerde bunları genellikle görüyoruz. Çünkü aslında bu tamamıyla iletişim ve temas noktalarına yeterli eğilmemenin bir sonucudur.
Evet, yani tabii ki krizden başladık ama itibarı sürdürülebilir bir şekilde yönetmek de yine aslında işveren markasıyla çok bağlantılı bir konu. Çünkü yine ister 10 çalışanımız olsun, ister bir çalışanımız olsun, isterseniz 10.000 çalışanımız olsun. Bunlar da bu çalışan topluluk da yine işverenle aslında doğru temas noktalarında denk geldiğinde hem duygusal anlamda hem maddi anlamda fark etmiyor. Yani fiziksel, manevi, duygusal. Aslında o aynı potada bir araya geldiklerinde itibarın da, kurum itibarının da aslında sürdürülebilir olduğunu gösteriyor bize işveren markasıyla itibar yönetiminin de böyle organik bir bağ olduğunu görüyoruz.
İç içe olduğunu orada görüyoruz. Evet, kesinlikle.
Yani bunu böyle toparlarsak en azından buraya kadarki kısmı, kriz yönetimi işveren markası için bir artı etken.
Kesinlikle.
Ya da işveren markası sayesinde itibar yönetimini sürdürülebilir kılmak mümkün. Ya da çalışanlarımız bizim aynı zamanda bir müşterimiz, aynı zamanda bir marka elçimiz, aynı zamanda bir kullanıcımız, aynı zamanda bir takipçimiz, dijital kanallardaki belki temsilcilerimiz, çalışanlarımız. Bunlar da yine işveren markasının niye önemli olduğunu aslında özetleyen konular diyebiliriz.
Evet, şunu da eklemek istiyorum. İşveren markası olarak piyasada isim yapmış firmaların tüketici tarafında da, tüketici nezdinde de çok pozitif bir algısı var. Yani bu müşteri sadakatini de dışarıda marka yönetimi açısından getiriyor. Burada bir dirsek teması içerisindeler. Bu son zamanlarda özellikle yapılan çalışmalarla ortaya çıkmış. Çünkü diyor ki dışarıdaki firmalar çalışanlarına bu kadar kötü davranan, işveren markasının ilkelerinden sapmış, çalışan memnuniyetsizliğiyle çalışanlarını bu kadar mağdur eden, onlara sosyal hakları, şimdi işveren markası deyince hemen şurada bir parantez açmak istiyorum. Aslında işveren markası başından beri anlatıyoruz ama altını çizmedik, burada çizmek istiyorum. Maaşın ötesinde bir şey işveren markası olmak. Çok iyi maaşınız olur fakat sizi öyle bir çalıştırırlar ki ne hafta sonunuz kalır, ne geceniz kalır, ne gündüzünüz kalır. Yani sadece çok iyi maaş vermek değildir işveren markası. Çalışan memnuniyeti sadece buna dayalı değil. Bunun yanında yan hakları ne? Özellikle pandemi sürecinde işveren markasının önemi şöyle ortaya çıktı. Çalışan esenliğine bazı firmalar Çalışanlarının sağlığına, o pandemi sürecinde çalışanlarının işte Covid'e yakalanmış olan ailelerine verdikleri destek veya vermedikleri destek. Bunu kar sayıp bu krizi işte çalışanların yan haklarını kesmek yerine tamamen onların yanında olan firmalar şu anda yükselişe geçmişler. Bunun da araştırmaları yapılmış. Dolayısıyla çalışan esenliğini, çalışanların yan haklarını, işte kapsayıcılığı, çeşitliliği, bütün bu kavramları iç içe geçirilmiş bir şekilde işveren markası algısını doğru bir şekilde yansıtırsak bir şirket olarak başarısız olma ihtimalimiz yok gerçekten. Çünkü burada güven de ortaya çıkıyor. İşveren markası demek güvenilirlik de demek aynı zamanda. Bunun da altını çizmek istedim. Yetenekler de artık böyle firmaları tercih ediyor. Çünkü günümüzde yetenek sıkıntısı oldukça çok fazla işsiz insan var ama bizim firmamıza niteliğiyle, donanımıyla katkıda bulunacak iş gücü yok.
Evet.
Dolayısıyla bunun için de çok önemli işveren markası.
Ben de bir parantez açayım. Startup mentörlüğü de yapıyorum, birçok kurumdayım ve yatırımcılarla da tabii ki çok iç içeyiz.
Hı hı.
Yatırımcılar hangi girişimlere daha çok yatırım yapıyorlar diye baktığımızda aslında iyi takım olan girişimlerin yatırım aldığını görüyoruz. Yani markalaşma potansiyeli olan, doğru takımı kurabilmiş olan ve işinde sürdürülebilirliğe katkı sağlayan, buna yatırım yapan girişimlerin yatırım aldığını görüyoruz. Ama şöyle bir algı var. Ürünümüz çok iyi olursa yatırım alırız gibi bir algı var. Tabii ki önemli ürün veya hizmet geliştirmek tabii ki önemli. Yani varoluş amacınızı doğru bir şekilde gerçekleştirmek önemli. Ama inanın ki yani ben bu yüzlerce deneyimdir, öyle söyleyeyim. Yatırımcıların önemsediği şey doğru takım ve marka potansiyeli olup olmaması. Yani yine aslında dönüp dolaşıp işveren markası ve kurumsal markalaşmaya iş geliyor. Yani markalaşma içinde, yatırım süreçlerinde de her şey için aslında işveren markası önemli.
Evet, bunun önemini keşfeden, bu farkındalıkla yol alan firmalar gerçekten başarısız olamaz. Ben bunu son zamanlarda çok gördüm, çalışmalarını takip ediyorum. Ama bunu gerçekten içlerine sindirebilmeleri gerekiyor. Yine aynı noktaya geleceğim. Tepe yönetiminin buna inanması gerekiyor. Çalışan bağlılığı da bununla alakalı. Aidiyet duygusu, çalışanın aidiyet duygusu da bununla alakalı. Eğer bir firmada siz çalışanınızı bu aidiyet duygusunu zedelerseniz zaten verimsiz çalışma sunacaktır size.
Kesinlikle. Yani çalışan bulmak değil, bağlı çalışan bulmak önemli ya da bir firma bulmak değil, çalışan açısından bakacaksak da işveren markası olmuş bir marka bulmak ve orada çalışıyor olmak daha keyiflidir. Hani her zaman geleneksel olarak da söylenir ya, bir işe giderken ayaklarınız geri geri gitmesin, koşarak gidin.
Evet, çok önemli.
Gerçekten çok önemli çünkü özellikle İstanbul gibi metropollerde yaşayan insanlar için evden işe gitmek ciddi bir yükümlülük. Yolda yaşadıklarınız, işte bir maliyet, yorgunluk, bunlara değecek bir yerde çalışıyor olmak gerçekten önemli. Bu da ancak herhalde işveren markasıyla mümkün. Yani işveren markası niye önemli çatısı altında aslında bu söylediklerimizin hepsi geçerli. Böyle bir toparlamak gerekirse işveren markasının önemine dair söylemediğimiz bir şey var mı diye ben bakıyorum. Siz de bakın.
Ben birkaç tane örnek de vermek istiyorum.
Tabii.
Şu işveren markası olan firmalarda farklı neler var diye yurt dışında çalışan arkadaşlarımın çalıştığı işveren markaları var. Bakın ne kadar farklı yaklaşımlar var. Şirkette psikolojik destek birimleri var. Bizler burada psikolojik olarak depresyona girdiğimiz zaman psikoloğa verecek parayı düşünürken şirketler kendi içerisinde bu birimleri kuruyor. Ve kendi içlerinde yetiştiriyorlar. Yine ben işveren markası olarak ne farklı diye baktığımda çalışanlarına inanılmaz bir gelişim imkanı sağlıyorlar. Bir tane arkadaşımın kızı doktora yapmak istiyor fakat çok yoğun bir işte çalışıyor. Bundan bahsettiği zaman yine çalıştığı şirket işveren markası olduğu için doktorasına esneklik sağlayacak şekilde zamanını ayarlıyorlar. Bunlar bize gerçekten birazcık çok ütopik geliyor ama böyle şeyler oluyor Mürsel Hocam, inanabilirsiniz. Ve çalışma ofislerinin yanında eğitim binası yaptığı bir tane firma. O eğitim binasında sürekli kişisel gelişim eğitimleri veriyorlar personeline, eğitimler veriyorlar. Artı başka bir firmanın içerisinde spor salonu var, spa merkezi var. Çünkü ortam da çok önemli. Düşünsenize gerçekten hayatınızın çok büyük bir ağırlığı iş hayatınızda geçiyor. Ve eğer o ortam sizi çekmiyorsa, akşam evden işte spora gitmek isteyip de sırf iş yoğunluğu için gidemiyorsanız ama şirket size öğle tatilinde böyle bir imkan sunuyorsa, evet bizim şartlarımızda belki çok ütopik ama her zaman daha üste bakmak lazım ki gelişimimiz tamamlansın. Bunlar da işveren markasının artıları diyebiliriz.
Evet, önemini gösteriyor. Ben şöyle bir şey yaşamıştım. Siz akademiden konuyu açınca akademik kariyerime devam etmem için tabii yıllar önceki bir mevzu ama isim vermeden de söylemiş olayım. Akademik kariyerime devam ettiğim tabii bütün şirkette duyuluyor, biliniyor. Artık kaç kişi orada olursa olsun. Biliyorsunuz şirketlerde bilgiler hızlı yayılır. Ve şirketin tepe yönetimiyle şöyle bir görüşmemiz oldu. Ya Mürsel Bey, siz akademik kariyerinize bir yandan devam ediyorsunuz ama bu şirkette olay oldu. Olumsuz düzeyde. Ben de çok şaşırmıştım. Neden olay oldu? Ya işte siz oraya ağırlık vereceğinizi düşünüldü. Acaba projelerle yakından ilgilenebilecek misiniz? Yani projelerle literatürü de dahil ederek yakından ilgilenebileceğimi vesaire söylemiştim ama tabii ki oradaki yol ayrımı sonrasında o işte işe giderken ayaklarınızın geriye gitme durumunu bende yaşattı açıkçası. Tabii ki yıllar önceydi, yani 2020'li yılların çok öncesindeydi.
Kesinlikle.
Ama böyle bir algı vardı eminim.
Umarım yol almışlardır bu.
Çok da yol aldıklarını zannetmiyorum. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla diyelim, yıllar oldu tabii ki ama ne yazık ki tabii ki firmalar sizin daha önceki bölümlerde söylediğiniz gibi hani mış gibi yapma mevzusuna çok kapılıyoruz Türkiye'de. O yüzden kavramları aslında çalışmak önemli.
Bir şey daha geldi şimdi yine aklıma. Burada bir gerçekten çok iyi okullardan iyi derecelerle mezun bir genç kızımız iş görüşmesine gittiği zaman yeni evli ise çocuk sahibi olmayı düşünüyor musunuz diye eleyici bir soru geliyor.
Evet, bunu çok duyuyorum ben.
Evet ama yurt dışındaki o bahsetmiş olduğum <laughs> firmalarda özellikle sordum, böyle bir soru geliyor mu size diye. Ben çünkü sürekli soruyorum hani ne var farklılık? Tabii burada da işveren markası firmalar var. Burada da gerçekten yaklaşımları çok değerli olan firmalar var. Zaten onlar o firmalar, şimdi isim vermek istemiyorum. Her sene belli bir derecelemede üst seviyeye oturan firmalarımız var, şirketlerimiz var. Orada öyle bir soru sorulmamasının yanı sıra yardımcılar her konuda. Orada babaya da izin veriliyor mesela.
Evet. Evet.
Doğum izni babaya da veriliyor. Artı şirketin kreş yardımı var. Böyle konular, evet, işveren markası neden olmasın bu firma, tabii ki olur. O şirkette çalışan kişiler de çok daha bağlı bir şekilde verebileceklerinin en iyi şekilde karşılığını çalışmalarıyla, motivasyonlarıyla vereceklerdir.
Evet, işveren markası ile ilgili bu bölümde niye önemlidir konusuyla ilgili hem kişisel deneyimlerimizden de bahsetmiş olduk. Berna Hocam zaten bu konuyla ilgili akademik çalışmaları olan bir hocamız, bir akademisyenimiz. Dolayısıyla o bir yandan literatür aktarıyor. Ben kavramsal düzeyde destek olmaya çalışıyorum. Böyle güzel bir seriyi ortaya çıkarıyoruz. Niye önemlidir konusuyla ilgilendik ve bir sonraki bölümde de nasıl işveren markası olunur biraz bunlara bakacağız. Branding Türkiye'nin ana destekleriyle hazırlanan İstanbul Kültür Üniversitesi'nin stüdyolarındayız bu arada, onu da belirtelim. Hazırlamış olduğumuz İşveren Markası Plus podcast serisinin bu bölümünde sonlandırıyoruz. Spotify ve YouTube başta olmak üzere birçok müzik ve video platformundan seriyi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.